Efendim Yaprakçığım.
Hocam merhaba. Müsait misiniz?
Müsaitim de bir şey mi oldu?
Ya bizim sizinle bir şey konuşmamız lazım da ben ve Barış'ın.
Of, biraz geç oldu Yaprakçığım. İstersen yarın okulda...
Olmaz. Yani hiç okulda yapmayalım. Biraz acil. Bu akşam müsait misiniz?
Ah. Tamam, bu akşam olsun. Hem merak ettim şu erteleyemediğimiz şeyi. Nerede buluşalım?
Bizim hep oturduğumuz bir kafe var, biliyor musunuz?
Çarşının girişinde, sağdan 3. kafe.
Ha, evet. Saat 9 nasıl? Olur mu?
Tamamdır. Görüşürüz.
Tamam. Tamam, görüşürüz hocam. Sağ olun. Yani misafirlik kafadan şu 2-3 saat sürer. Ne dersin?
Fazla bile. Gelip evden alayım mı seni?
Aa, yok. Sokakta şimdi İncin top oynuyor. Sen hiç bizim sokağa girme motorla. Köşede buluşalım, komşular şey yapmasın.
Tamamdır. Sen Ela Hoca'yı aradın peki?
Aradım. Okey, her şey saat 9'da bizim kafede olacak.
Eyvallah.
Alo. Ela neredesin? Konuşmamız gerek.
Çocukların takıldığı kafedeyim. Yaprak'la Barış gelecek.
Tamam. Oraya çok yakınım. Bana bak, beni çok iyi dinle şimdi. Alo.
Hay Allah.
Alo Ela. Ela. Hay.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Hoş bulduk hocam.
Geçin oturun. Neymiş bu sabaha bırakılamayacak mesele?
Yani biz aslında daha da önce konuşmak istiyorduk sizinle.
Biraz dağıldık hocam.
Sonra toplayamadık kafeyi.
Okulla mı ilgili? Değil. Ne o zaman?
Hocam konu bu.
Ne bu?
Günlük. Sizin ağzınızdan yazılmış.
Sizle bir alakası var mı hocam?
Yani sizin el yazınızla aynı yazı. Olaylar da örtüşünce biz şey sandık.
Ne sandınız?
Ali'nin annesinin siz olduğunuzu.
Ya densizin biri bir şaka yapmış. Yazımı da benzetmiş.
Hocam, çok fazla detay var. Sadece sizin bilebileceğiniz şeyler var içinde. Yani saklamazsınız değil mi böyle bir şey?
Hocam, Ali'nin annesi siz misiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.